Bakın, bu telif hakkını kim talep ediyorsa yapmasın. Gerçekten telif hakkını kaldırmış da tekrar atmış. Ya ben ne yapıyorum videolarımda? Ha, özür dilerim. Seninle aynı introyu kullanabilirim. Ama CapCut'un şeyi, introsu bakılırsa bazı intro uygulamalarında da aynı şeyleri kullananlar var. Bunun için yapıyorsan gerçekten yapma. Bir insanın çok kötü kalbini kırıyorsun. Gerçekten. Telif hakkı talebi ne ya? Ben hiçbir şey yapmadım videoma. Dediğim gibi intromuz aynı olabilir ama o CapCut'un introsu. Yapma. Deli olacağım.